Arkadaşlar, Gurbet Yolları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Daha önceki videomda da söylediğim gibi bugün Düsseldorf'un yakınındayım. İş icabı geldim buraya. Hilden'deyim. Arkadaşlar, buradan Düsseldorf'a gitmek istiyorum. Yaklaşık 10 kilometre buraya. Değişik bir şey denemek istiyorum bugün. App'im yoktu. App'imi indiriyorum. Bu e-scooter'lar var. Elektrikli scooter. Onlardan bulup bugün o 10 kilometreyi Düsseldorf'a onunla gitmeyi düşünüyorum. Evet. Şu anda app'imi açıyorum. Yakınımda nerede var bunun e-scooter'da? App'i indiriyorsunuz. App'in içinde sizin yakınınızda nerede bir tane e-scooter var onu görebiliyorsunuz. Ondan sonra app'ten orada bir barkod var. Onu okutuyorsunuz ve sürmeye başlıyorsunuz. Şimdi ben de bulmaya çalışacağım şimdi. Adı Bird, yani kuş. Böyle bir app'i var. Bird diye. Bakalım. Evet arkadaşlar, çok yakınımda. Şu an neredeyse 150 metre ileride bir tane var. Şimdi ona basıyorum. Şöyle, ama diyor ki onun diyor şarjı 3 kilometre gider. Şurada ileride var bir tane. Şarjı 13 kilometre gider diyor. Yani bu bize yetebilir. Fiyatları da var. Açılışı 1 euro. Ondan sonra her dakikası 20 sent. Haydi bakalım. Şu ileridekine gidelim. Biraz uzakta o. 400 metre ileride. Onun yanına gidip açalım onu. Yolculuğu başlatalım. Arkadaşlar, yağmurlu bir hava bugün. Bu Hilden'de her an böyle fazla bir şey yok. Küçük bir yer. Yani gerçi 50 bin nüfusu varmış. Ama bir tarafından bir tarafına herhalde bir 20 dakikada yürüyebiliyorsunuz yani. Küçük bir yer. Scooter'ın yanından devam edelim o zaman. Arkadaşlar, normalde 18 yaşından aşağılar süremiyor. Burada çocuklar da sürüyor. Bunlar işte. Zaten işgal etmişler bütün hepsini. Ondan yakında bulamadım. Ist doch erst ab 18, oder? Ist doch erst ab 18.
Nine diyor. Çocuğa dedim 18 yaşından itibaren değil mi dedim. Hayır diyor. Arkadaşlar şurada bir Urfa döner kebapçı gördüm. Onun yanına gidiyorum. Bakalım bir şey yiyebileceğim mi? Bir şeye binmeden önce bir şey yiyeyim dedim.
Alışacaksın merak etme. Aynen böyle.
Selamünaleyküm.
Şey yani boşluk bir alan değil yani. Çok iyi yani. Adamlar her şeylere falan var. Karıştırmıyor. Lütfen abi. Güzel yani. Yani hem eli insan olarak hem şey olarak dünyaya öyle adamlar değil. O zaman mezun yapan adamlar.
Adana değil mi bu?
Adana abi.
Adana. Etlerin helal değil mi? Gönül rahatlığıyla yiyeyim mi? Gönül rahatlığıyla yiyeyim yani. Pek yazmamışsın ama normalde sertifika oluyor.
Bir de yok, sıkıntı yok. Adamlar var ama
Canım sıkıntı yok. Benim çalıştığım yerden bir sürü Türkler alıyor ya. Ben şurada Selgros'ta çalışıyorum. Abi geliyorlar adam 203 kıymayı alıp götürüyor adam.
Ben giderim.
İyi o zaman ama ekmek arası yapabiliyorsun değil mi? Şöyle ayaküstü yiyeceğim.
Şey gibi.
Ekmek arasına mı istiyorsun?
Şu STK zaten
Bir tane o zaman Adana yapıver. Acılı değil mi?
hastaneye gidersin.
Atarız abi.
Oraya giderim abi, bir yere giderim. Mesela atıyorum sen doktorsun. Lan dedim hocam nasılsın, iyisin, tamam tamam dersin ya.
Herkes acı yemiyor.
Bir yandan hastan geliyor falan.
Tamam. Ben de çok acı yemiyorum da yani yine de olsun biraz. Acısız Adana olmaz.
Biraz doktora giderim. <laughs> Akşam gelip artık kafanı sıkıyorlar. Muhakkak yani.
Acısız Adana Urfa'dır.
Ha öyle işte.
Aynen. <laughs> İşler nasıl gidiyor?
Falan geliyor. Pekmez götürüyorum onlara. Yani Mehmet Ali hoca tam o zaman öyle dedi.
Ne oluyor ya?
Çok
Urfa dönerden dönerimi aldım. Daha doğrusu Adana yaptım ama döner stilinde. Maalesef ayaküstü yemem gerekiyor. Bir yere oturacağım şimdi. Orada yiyeceğim. Ondan sonra bisikletime binip devam edeceğim. Bir yere oturalım bakalım. Arkadaşlar arkamda kilise var. Bir kilisenin yanına oturdum böyle.
Maskeyi çıkaralım artık. Karşımda da bir tane burgermiş. City Triti. Triti Burger. Arkadaşlar ekmeği olmadığı için Adana'yı döner ekmeğin içine koydu. Olsun bakalım. Hadi bana afiyet olsun.
حاجة بكره اساله لك، أوكي؟ خلاص. خلاص؟ أوكي. شكرا. طيب.
السلام عليكم يا أخي.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
ما عندكش كولا؟
كولا؟
أنت لهجة بتاعك مصري.
أنا مصري اهو.
مصري؟
انت حضرتك مصري؟
لا أنا تركي.
أهلا بيك يا باشا.
بس أنا عايش في مصر 11 سنة.
أهلا بيك يا باشا، انت منورنا، برضه تبقى مصري. إيه عندي حاجات مصرية في فيروز، في
آه.
أيوه مرندا يعني.
هو ميرندا مصري؟ خلاص.
إيه يا حسين؟ خلاص اسالوا لك بكره على 7 كيلو وأقول لك.
كم؟
قرب 25 يا باشا. أهلا بيك، شرفتنا ونورتنا في مصر. وإيه رأيك في مصر؟
اوه
حلوة؟ مصر؟
حلوة، بس آخر مرة كنت سنة 2001، 20 سنة.
20 سنة أنا.
أنا درست في جامعة الأزهر.
أهلا بيك كمان في جامعه الأزهر. أهلا بيك يا باشا، أهلا بيك، شرفتنا.
يلا مع السلامة، السلام عليكم.
يا حسين.
Arkadaş Mısırlıymış. Size dedim bir Mısırlı nasıl konuşur onu göstermek istedim. Evet, bisiklet. Ha, şu karşıda var bir tane. Mısır mirindası aldım. Mirinda Mısır elmalı. Adamın marketi var. Market işletiyor burada. Neyse biz devam edelim. Arkadaşlar şu anda önümde buldum bir tane. Yalnız bunun kilometresi az. 11 kilometre diyor. Herhalde yetmeyebilir. Biraz ileride 20 kilometrelik var, ona bakacağım. 20 seneden sonra ilk defa Mısır malı içeceğim. Mirinda. Bildiğin elmalı su. Arapça yazıyor. Mirinda. Burada normal Latince. Neyse. Bu kadar yeter. Arkadaşlar bisikletimize yaklaştık ama ortalıkta bir şey göremiyorum şu anda. Tam şeyine geldim. Aa, geçiyorum hatta. Neredeymiş lan bu?
Arka caddede bunu adam evinin önüne koymuş ha. Kann nicht sein. Yani uzaklaştık gittik ya. Geriye dönüyorum. Ben de diyorum niye bulamıyorum şeyi. Adam ta getirmiş. Bahçesine koymuş. Şuna bak. Biz de bugün alıp götüreceğiz şimdi. Evet, şunu bir ayarlayayım. Arkadaşlar sonunda aldım bisikleti. Şimdi devam ediyoruz. Bisiklet sürülebilen her yerde sürebiliyorsunuz. Aa. Yavaş gidiyor ya biraz. Hızlansana baba ya. Yokuşlarda çok iyi çekiyor. Ne var lan? Açılış 1 euro. Ondan sonra her dakikası 20 sent. Pahalı bir oyuncak aslında. Yani şimdi gitmek istediğim yer neredeyse 10 kilometre. Lan yollar da çok bozuk ya. Bir bakayım da doğru mu gidiyorum. Tabii ki şeyi takamayınca buraya.
Normalde doğru gidiyorum. 8.6 kilometrem var ama o kadar dayanmayacak bu. Biraz tur yapıp geri döneceğim ya. Öyle geri gitmeyeceğim. Yollar da çok kötü. Düz olsa ya. Düsseldorf'a geldik. Bisiklet sürmedik demeyelim. Ne var lan, ne var ne? Havaya bakıyor. Arkadaşlar çok güçlü motoru. Baya şey yani. Tehlikeli. Çok dikkat etmek gerek. Freni de çok sert. 25 kilometreye kadar hız yapabiliyor. Ama bana şu anda çok yavaş gibi geliyor. Arkadaşlar Düsseldorf'a bugün gidemiyorum. Şarjı yetmiyor. Geri dönmek zorunda kaldım. Buralarda biraz dolanacağım. Ondan sonra otele gidip Düsseldorf macerasını bitireceğim. Çünkü yarın geri döneceğiz. İş yerinden hemen yola çıkacağız. Maalesef. Bu Düsseldorf turundan hiçbir şey anlamadım. Bir daha gelmem gerekiyor buraya. Mehmet abime de aslında aradım geleceğim diye ama akrabalarım var Düsseldorf'ta. Ona da selam olsun buradan. Bir başka zaman inşallah diyorum. Ama güzel su akıyor. Hilde'nin ortasından güzel bir çay akıyor. Biraz daha turlayalım, ondan sonra kapatalım.
Aşağıya bakıyor baba. Şehir merkezi duruyor şimdi. Burası alışveriş merkezlerinin olduğu yer ama her taraf boş. Saat 8'e de geliyor. Akşam oldu yani neredeyse. Birkaç tane Türk döneri şeyi gördüm. Fazla bir şey yok. Ekstra olarak kafe var. Bunlar çok çok sallıyorum biliyorum. Ama kontrol etmek bayağı zor. Bunu aldım mı da iyi gidiyor. Evet, Hilden sokaklarında turluyoruz. Bu arada bir Ulfa restoran var. Biraz önce oradan bir şey yemiştim. Benim iş yerine de buradan gidiliyor. Şu tarafta. Evet arkadaşlar, Urfa'nın önündeyiz şu anda. Hemen size doğru sizden tarafa sağda. Polis tarafa doğru mu gitsem ama polis var orada, boş ver. Polizei yazıyor. Neyse otel gösterebilirim. Çok güzel var burada. Diğer Gerçekten böyle iyisini bilmeniz gerekiyor. Hemen fazla yükselmek böyle tehlikeli bence. Burada bakkallar. Bu bakkallar genelde Arap. Türkmenler de var. Daha çok Arap. Burada çok arkadaşlar. Benim GoPro lazım bana. Tur yapsam da bırakılmaz yani. Başka bir şey. Otele çok yaklaştım. Karşıya geçelim. Şurada bulduk. Otelimiz şurada. Evet arkadaşlar, otelimize geldik. Şimdi app'imizi açıyoruz, kapatıyoruz ondan sonra. Bunu açıyoruz böyle. 23 dakika sürmüşüz. 23 dakika. Evet arkadaşlar, otelime geldim. Kapatıyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.